H P P P P biz de merhaba arkadaşlar. Yine aynı denekle. Bu sefer en acı olan şuna bakacağız. Çok acı olduğu söyleniyor.
Çok şişman burada.
Yorumlar, yorumlar. Denemiş ama bizi kandırıyor. Neyse hadi biz başlayalım. Herkes alsın. Ne kadar değerliyim görüyor musunuz? İlk önce onlara verdim, sonra kendim yedim. Hmm. Su var mıydı?
Hiç acı değil.
Taş gibi, taş gibi ama.
Herkes yesin, devam edelim.
Su içen kaybeder ha.
Su içmek yok.
Su yok ki için.
Doğru.
Önümüze koyacağız. Herkesin canı çekecek.
Hmm, gerçekten de acıymış. Acı. Sonradan geliyor.
Fazla değil.
Hmm. İnsanın su içesi geliyor.
Tadı da fena değilmiş.
Hmm.
Hmm.
Çok çiğnediniz mi? Çok kötü oluyor. Bak çok çiğneyin, direkt yutmayın. Hep çiğneyin, hemen yutmayın.
Oo, acı.
Hmm. Görüyorsunuz değil mi? Boz. Gidiyorum artık, bu kanalı ikisine bırak.
Fazla hiç acı değil. Yapıyorum o zaman.
Yalasana bir kere. Yorumlar. İğrenç.
Ben çok seviyorum.
Cidden acı değilmiş lan çok. Ama şey.
Nasıl acı değil?
Çok güzel bakın. Siz yemeyi unutmayın.
Şermin, parasını da almayı unutmayın.
Gerçekten de öneririm.
Öneririm ama yanınızda bir bardak Fanta veya kolayla öneririm. Doritos yapımcıları. Teşekkürler. <laughs>
Ama üç yaşın altındakiler vermeyin. Ağlarlar.
Ne üçü? Beş.
üç.
Beş. Üç yaşın altındakiler dişi mi var?
Bir dakika. Yorumları alalım.
Efsane.
Abi sen on üzerinden buna kaç verirsin?
Ha?
on üzerinden buna kaç verirsin?
on üç.
<laughs> On üzerinden.
on üzerinden on.
E, üzerinden diyor işte.
Şebnem.
Yani yani ona kadar verebiliyorsun.
Ee, sıfır. Şaka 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 ya.
Çünkü bu çikolata.
dokuz.
Dokuz.
Ben dokuz verdi. Benim puanım altı. Hatta yedi. Hadi yedi olsun.
Neden dört puan kırdın?
Ee, şey yani çok yiyince bir, cidden Doritos yapımcıları bir şey unutmuş. Gördüğünüz gibi şişman değil. Bunu bulduk.
Benim puanım on üzerinden on.
Sen niye yiyorsun?
Gerçekten çok güzel.
Dokuz.
Ben altı verdim. Buna da yedi.
Dokuz.
Neden bir puan kırdın sen?
Ee, fa- içinde fazla yok. İçinde biraz daha bol olsaydı on bir verirdim.
Ben benim kırmamın bir sebebi bunlar gerçekten küçük. Ee, ikincisi de şey,
Zeynep su içmeye gidiyor.
Hayır, su içmeye değil, şu sandalyeyi bırak.
baharatı acı, cidden acı. O yüzden ben altı verdim. Evet arkadaşlar, bu yüzden bu kadar olsun.
Hani yediydi?
İşte yedi. Evet arkadaşlar, bu yüzden bu kadar olsun. Şu an Zeynep'in kafasında bir videom ve Şerdan'ın kafasında bir videom var. Benim kafamda da kanalım var. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hayır hayır biraz daha lan.